Herkese merhaba, günaydın. Güzel bir hafta içi gününde yeni bir daireyle güne başlıyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Dairemiz Kocaeli Karamürsel beton yol mevkisinde. Asfalt kenarı, İstanbul-Bursa asfalt kenarında. Gördüğünüz gibi güzel bir dağ manzarası var. Ön tarafa bakan bir balkonumuz var. Odalarımız geniş. Görüldüğü gibi. Dairede masraf yok. Bir tek kapıları değişebilir. Yani ben oturacağım diyen kişi kapıları değiştirebilir. Duvarlar, karton piyeri falan her şey normal. Kapısı yeni yapılmış. Yerler parke döşeli. Geniş bir salon. Girince, kapıdan girince dış kapıdan geniş bir oda direkt karşıda karşılıyor. Asfalta bakan, İstanbul Bursa yoluna bakan asfalt karşılıyor. Hemen sol tarafında geniş kocaman bir salonu var. Şöyle baktığınız zaman karton piyerler, duvarlar yeni yapılmış. Güzel bir salonu var. Kalorifer kombisi salonun içinde. Petekler takılmış. Toplam 3+1 burası. Bir oda da burada var. Normalde 3+1, aradaki duvar kaldırılmış, geniş bir salon alınmış. Onun için bir odamız burada, bir odamız burada kalmış. Arka tarafta da şimdi geçeceğiz, kocaman bir mutfağı var. Muhteşem bir de bir manzarası var. Burada kalibadur fayanslar değişebilir, parke yapılabilir. Şurada böyle bir geniş yerimiz var. Tuvaletimiz burada. Banyomuz. Ben oturacağım diyen mutfak yenilemek isteyebilir. Görüldüğü gibi mutfak eski tip mutfak. Sürekli kiracıların oturduğu bir bina olmuş. Görüyorsunuz. Şimdi mutfağın oradaki size görsel manzarayı sunacağım. Osman Gazi Köprüsü olduğunca açık. Deniz manzaramız var gördüğünüz gibi. Keyifli bir daire. Çekirdek bir aile için güzel bir daire. Fiyatı da çok uygun. 160 bin lira bir fiyatı var dairemizin. Dairemiz 115 metrekare. Nette 115 metrekare. Ama manzarasına ben bayıldım. Osman Gazi Köprümüz dediğim gibi karşıda. Binanın hasar kaydı yok. Asasar yok. Burada da karton piyerler yapılmış. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.